嗯。Okay. şahıs bıçaklanmış, buraya sığınmış. Ben içeriye girdiğimde 112 ekipleri şahsa müdahale ediyordu ambulans içinde. Daha sonra polis ekipleri gelip gerekli bilgi alıp şahsa hastaneye yolladılar. Abi e, şahıs bu taraftan geldi. Hemen aldık, sandalyeye oturttuk. Dedim ki abi dedim, tampon yapayım mı dedim. Yaparsın iyi olur kardeşim dedi. Daha sonra e, oradan piste getirdik. Abi e, şu karın boşluğunda vardı. Ee, sağ tarafında vardı, bir de sırtında vardı. O şekilde baskı yaptık, ambulans aradık. Zaten daha da aramış daha önce. Ambulans geldi, bindirdik, gönderdik.